Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Chou oynayacağım. Aha, kim var? Oğlum Lunox'u bekliyordum da. Gerçi Lunox'un midde oynaması lazım. Abi öldün mü Tigreal? Öldün mü lan? Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz Tigreal alan adam karşıya gitmek zorunda ya. Galiba kendinde bir mecburiyet falan hissediyor yani, anlamadım. Yani daha da hiç başarılı olanı da görmedim yani. Allah göstermesin. Geliyorum oraya da kesemeyiz onu değil mi ya? Aslında fiske atmayacağını bilsem keserim de. Çıktılar oradan. Birazcık şöyle bir makineyi çekeyim dedim. Ölecek adam da değilsin ki. Nasıl keseceğiz seni? Keseriz de şu an değil gibi. Bir tane daha vurayım ona. Şimdi saflaştır var Moskova'da. Diğerleri fiskeli. Ah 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 ah, canlara bak canlara, canlara bak canlara. Tamam, güzel. Boşa fiske attı bu arada ama fiskesini almış oldum. Şu an çok güzel bir hamle oldu. Bir sonraki fight'ta onu düşürürüz diye düşünüyorum. Yalnız ben buradan 4... Aha. Al lan onu. Tamam, keserler herhalde onu ya. Gitmeye gerek yok. Mimarı benim bu kilin. Bu kilin mimarı benim ama benim bir sürü buradan minyonum gitti. Burayı hemen itmem lazım hızlı bir şekilde. O fight'ta bulunmam gerekiyor. Çabuk çabuk, 4 de oldum, 4 de oldum, çabuk. Geldim. Satmayın lan çocuğu. Bu ne abi şimdi ya? Ne oldu oğlum bu oyunda? Aa, çaldı lan. Vallahi çaldı. Ne kadar iyi bir fight dönmüştü orada ya. Acaba ulti attı mı Hayabusa'ya? Harbi üzüldüm bak şu an. Adam resmen geldi free'den aldı kaplumbağayı. Ay ay. Dön Osi, dön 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 dön. Altında bir fark yok. Herkes eşit şu anda. Ama uzun vadede Zilong ve ben koridorların içinden geçeriz. Rahatlatırız diye düşünüyorum oyunu bayağı. Bekle. Bekle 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 bekle. Tek başına hasarım ona yetmez. Çok güzel. Teşekkür ederim aslan parçası. Infoyu alan tankları seviyorum. Kanka sen öldün de. <laughs> Aha, öldün öldün ya. Kanka ne gerek var ki? Yani geleyim ne yapayım orada? Diyorum ya abi, Tigreal alanlar bunu yapmak zorundalar. Bir fiski ulti var. Bir de buff basma muhabbeti var. Bu ikisini yapmayanı dövüyorlar herhalde.
Güzel. Güzel de şu ayakkabıyı hemen büyü direnci yapmalıyım. Bir cepte o dursun abi. Ben farmımı alarak oyunuma devam edeceğim. Ha, öldü. Boş öldü bu arada. Adamın orada görüşü vardı zaten yani. Gerek var mıydı emin değilim. Büyük ihtimalle buradasın Kaja. Benim seninle bir sorunum yok. Bana ayak uydurur mu acaba?
Battle spell in cooldown.
Fiske ulti falan bir şeyler yaparım ama. Al burayı. Yani altının hepsini alırız. Vur. Güzel. Şimdi umutsuzluğa dön. Abi öne geçmişken bu fırsatı asla tepmeyelim. Bak gel buraya. Kule alırız. Kule alırız. Kule alırız. Ha, ben de alırım herhalde. Minyonlar büyük mü? Büyük. Güzel. Kule düştü. Yalnız midin kulesi gitmesin. Hayabusa'nın oraya dönmesi güzel olmuş. Pardon benim hatam.
Your team destroyed a turret.
Öldü mü? Verme o kuleyi. O kuleyi verme. Ulti multi atsaydın da.
Battle spell in cooldown. Our turret has been destroyed.
Seni hayal etmemiştim ben ya. Ben şu şeyi Kaja'ya kesecektim. Harbiden Kaja'yı kesecektim. Ölecekti çünkü Kaja. Senin kader saatin var. Ölmezsin ki ya. Onun hiçbir şey yoktu. Adam cılızdı. Ama öyle bir yerde de seçemezdim ki oradan. Elimle falan. Ne yapayım? Neyse yapacak bir şey yok. Şu gözlüğü bir çıkartayım ya. Ara ara ekran parlıyor olabilir. Perde rüzgardan açılıyor. Işık giriyor içeriye. Gelirler mi buraya?
Enemy missing.
Kardeş korktum da. Bu ne oğlum? Hiç vurmasaydın daha iyiydi. Yardım! Alo! Alo! Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Aşırı kalabalıklar. Tigreal işte şimdi oyunu yapsam var ya. Hadi oğlum. İşte bu be. Aslanım benim. Vur buna da. Vur buna da oğlum. Kes onu da. Aslanım ya. Yaptığı hareketine bak bu sefer. Siz kaplumbağaya ben mide. Siz kaplumbağaya ben mide. Çabuk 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 çabuk.
Battle spell in cooldown.
Gir kaplumbağaya.
Lord.
Siz kaplumbağaya ben mide. Çabuk Osi. Osi Osi Osi. Bu kuleyi açmam lazım. Bu kuleyi açmam lazım. Çabuk. Geldi adamlar. Vur lan minyon. Neyse. Ölmese de ben açtık mı? Uf be süper. Şuradan biri gelir şimdi. Gelmedi lan. Aç abicim kuleleri.
Evet. Tamam. Bir ulti, iki ultiye. Oo! Süper. Süper. Bir fiske bir ulti aldım. Süper abi. Şimdi bir tur base'imizi atalım. Önce bir canımızı, her şeyimizi bir dolduralım. Altında şu an gayet iyi yerdeyim. Yukarıdaki eleman da free free farmlamış. Dediğim gibi Zilong ve benim koridoru ittirmeme asla karşılık veremezler. Çünkü pikleri yok. Yani en fazla Harley ile falan gank atarlar ama onun da devri birazcık geçti artık. Harley de tekler. Zilong da tekler, ben de teklerim.
Battle spell in cooldown.
Arkamda biri vardı. Arkamda biri vardı.
Slain.
La arkamda biri vardı benim.
Ally has been slain.
Kim? Benim arkamda biri vardı. Çık oradan. Öldü mü? Çok iyisin.
Your team destroyed.
Base atmayacağım ya. Şu topu itelim abi. Savunucusu mid'e geçmiş. Çok güzel. Baras da öldü. Çok güzel. Hemen bitmeyen savaş. Minyonlar zaten burayı açacaktır. Ben önden farm tutacağım.
Double kill.
Çok mu parladı ekran? Yok, tamam.
Good game. Triple kill.
Triple kill. Çok güzel.
Your team destroyed a turret. Good game.
Tamam ya. Öf, kim atıyor şu good game'leri? Ne good game'miş. Ben de alter ego mu atayım? Ne yapayım? Ne istiyorsunuz? Şöyle birilerini bir kesmemiz lazım ya. Moskov gelsene buraya. Sen de o ışığı görüyorum Moskov. Kaja buraya geliyor.
You destroyed a turret.
Tek gelseydin ölüydün de tek değilsin. Bu arada aşağıdan çimden falan çıkmasın bu deli olan. Kaja'dan bahsediyorum. 5 kişi arasında birini şu an kesemem ya. Alan yok. Allah orada oğlum. Girerim ama ölürüm oraya. Turşu gibi avlarlar beni. Bu arada şunu çalsaydı ne olurdu var ya.
Şimdi fight'ta aslında birini çıkartabilirim ama büyük ihtimalle şu an kuleler canavar gibi olduğu için ve Lord çok güçlü olmayacağı için birini çıkarttıktan sonra direkt ölürüm. Buna gerek var mı bilmiyorum. Bu buff boşa gitmesin. Kesti mi Barat'ı lan? Keser Barat'ı o ya. Çok önde Zilong.
Enemy has been slain.
Baksana adamın 8500 farmı var. Adam yukarıda o kadar free farmladı ki. Biz alsak var ya koridordan çıkmazlar. İtme oğlum. Oğlum itme oğlum. İtme yavrum. İtme kuzum. Bak botta şu an kimse yok. Geç gelecek ve hiçbir koridor denk gelmeyecek onunla şimdi. İt oğlum it. İt oğlum, adamlar farm alsın Free'den. Lord alıp adamlara farm attırıyoruz Free'den ya. Adamların işine geliyor şu aldığımız Lord, yemin ediyorum. Yine bottan minyon geliyor. Keşke bota gitseymişim. Kaja sakın. Sakın bir fiski ulti multi atayım deme, kafana kırarım.
Your team destroyed a turret. Enemy has been slain.
İşte bu kardeşim. O da öldü mü? O da öldü. Aç kuleyi. Bura kendisi açılır zaten. Ben şurayı açacağım.
Kill.
Aç burayı da.
Destroyed a turret.
Aç aç aç. Lunox tutabilir, aç. Öldü galiba Lunox.
Destroyed a turret.
Tamam, vur base'e hemen. Vur base'e. Çok güzel. Helcurt oynayacağım. Ama koridordayım. Oo, Chou Reis gelmiş. Hafız Selena. <laughs> Güzel nickmiş. Kardeşim. Kaybol. Kaybol. %6 ile girmişim. Taşlaştırım var. Akıllı ol. Gelirsen keserim. Yanaşırsan ölürsün yani. Haberin olsun. Yanaşırsan ölürsün. Yani hiç beklemediğim bir anda ölürsün hem de yani.
Well played. First blood.
Kardeş taşlaştır var. Taşlaştır. Neden? <laughs> Neden? Neden? He? Neden? Acır mıyım? Affeder miyim?
Okay.
Şimdi buradan bir sürü altın alacağım. Ve sonra gelince bir daha kesmeye çalışacağız. Otomatik kullanacağım yeteneği. Umarım alırım. Bir tane daha şuraya saldırı sıkıştırayım. Uf. Abo. Tamam, onu almadıysak ölmeyebiliriz. Arkadaşım ben yüksek müsaadenle bir kaçmak istiyorum ama vurma be. Kanka öldüm öldüm. Çık.
<laughs> Ağla! Ağla bro! Bak dur kaşınıyor.
Good game.
Keseriz lan, ultim var ha. Çok güzel, onu kestiler. Şuradan yük dolduracağım. Keseriz. Kesemeyiz. Bekle. Bekle. Tanklaman lazım. Kanka saldırmayız ya, dur. Bekle şu kuleyi açalım.
The enemy has
Aa kaçırdım. Allah kaç. Dikkat. Yeteneğim yok. O biri geldi. Kim geliyor gelen? Aa! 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 Pazara gitti. Ormana gitti. <laughs> Ormana gitti. Çok güzel. Ama bana ayakkabı lazım artık. Bana ayakkabı lazım. O ayakkabının da bekleme süresi olması gerekiyor ki ultim sürekli dönsün ve yapıştıralım bunlara. Acımayalım ya. Tamam, iyi başladık. Taşlaştır iş yapar hala. Bak lane'de oynamak şu an her maç için zor. Çünkü çok ağır çarlar kilitliyorlar. Lane'de düşmemek için. Helcurt da onları kesecek bir çar maalesef değil. Ama böyle Chou gibi çarları lane'de ezer yani. Hiç, hiç acımaz. Sıfır. Tamam, buraya minyonlar buraya açamayabilir. Ne kadar hasar vurduğunu tam kestiremedim şu an. O yüzden ben bir el atayım buraya. Yavaştan da bir çıkalım. Var mı gelen? Tigreal da geliyor galiba.
Thank you.
Ölmedi ya. Ah be kardeşim. Nasıl bilmezsin? Nasıl bilmezsin? Önce stun, önce susturu atman gerekiyor Q ile. Ondan sonra kesebilirdim belki. Çıkmam lazım. Kanka kesemem onu ya. Ultisi de yok ama yani bizimkiler kesebilirler. Tamam güzel.
Slain.
Şimdi umutsuzluğun bitmesi gerekiyor. Ayakkabım bitmiş ama ayakkabıda şeyde rünlerde hareket hızına vermedim. Suikastçı rününde. O yüzden maalesef şu an çar yürümüyor. Ulti yokken böyle zaten fightlara pek gitmiyorum ormandayken. Şu anda da pek zaten gitmeyeceğim gibi duruyor. Atladığım anda yanlış atlarsam ölürüm.
Ally has been slain.
Ultim geliyor. Ama... Oha! Burada biri vardı yalnız. Aa! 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 Rüzgar olsun. O yok mu? Yardım! Yardım! Yardım!
<laughs> Kardeşim görüşürüz. Görüşürüz. Haydi eyvallah. Aha biri gelmişti. Oo, Zilong atlamış. Ne çıkmış lan o? Atlantis kargısı. Kim için? Ruby için mi?
Enemy has been slain.
Gerçekten mi? Uzmanım nereye gidersin be? Helal. TŞK yazayım dur. Yazamadım. Kardeş bekle. Şimdi helali şimdi değil, birazdan göreceksin de. Can çalamadığım için çok şey gidiyor ya.
Killing spree.
Volkan çalacaktı onu. O yüzden yeteneği attım yani.
Your team destroyed a turret.
Düz vuruşları bekletemezdim onun için. Şimdi hemen bitmeyen savaş. Geleni tek tekleriz. Taşlaşları hala kullanmadım ya. Alan yok ki. Bir pozisyon oluşsa direkt atlayıp keseceğim geleni. Hadi biriniz gelin şuraya. Hadi lan Saber. Hadi oğlum. Pişt, pişt. Höst. Bittiriyor.
Battle spell in cooldown.
Hey. Wow. Yok kimse. Tekleyemem bunları da ya. Güzel ama tekrardan Q'nun gelmesi lazım. Oha ulti attı. Oha. Çok güzel. Beni niye ataysın oğlum? Güzel. Aç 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 aç. Lan o kim? <gasps> Ben de öldüm. Öldüm. Vurmasam da kovalayıp yine keserdi diye düşünüyorum. O yüzden ağlamaya gerek yok. Güzel zamanlamayla, ışınlanmayla geldi. Bu yüzden kesti. Ya da arkadan dolandı, hiç görmedim yani. Arkadan geldiyse de haberim yok.
Okay.
Neyse neticede öldük yani. Keyifli geçti ya maç. O yüzden çok da önemli değil yani ölüp ölmemem. Şimdi bitmen savaşım birazdan bitecek. Gerçek hasarına ihtiyacım var. Yani full canlı şunları hala... Gerçi hiçbir seviyede teklemiyor da.
Thank you.
Bitmeyen savaşın üzerine bir tane de saldırı itemi koymam lazım da Chou buraya bir yere geldi. Evet bu tarafta.
Our turret has been destroyed.
Kuleye sattım. Deneyeyim mi? Aha. La öldüm la. Ula. At onu. Gelemez. Gelemez. Aha Tigreal Reis geldi.
Your team destroyed a turret.
Galiba yattım aşağı bu sefer. Lütfen ben hasar almayayım. Lütfen. Oha vurduk kafasına. Vurduk kafasına. Aha o da öldü. Darla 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 darla. Q gelirse keseriz. Q gelirse keseriz.
Tamam. Her şeyi yerine aldım. Gerçek tank oyuncusu kardeşim benim. Geliyor. Taşlaştırım var. Taşlaştırım var. Tut keserim. Çok hızlı. Woohoo! Nice hocam. Hemen. Ver hemen benim fantomumu. Aslında fırtına daha mı iyi olur ya? Hareket hızım da yok ya. Evet evet. Fırtına yapalım. Şu an bak ultim var.
Ult is ready.
Ama taşlaştırım yok. Saber tekler mi? Saber her halükarda tekliyor ya.
Destroyed a turret.
Var mı gelen?
Has been slain.
Allah'ım! Kardeşim özür dilerim.
Your team destroyed a
Konuştuğunu gidip yapıyorsun ya. Söylüyorsun ya. Söylüyorsun. Diyorsun yani yapacağını, olacağını, göreceğini. Of. Boş öldük ya. Sonunda foto. Okey.
Our turret has been destroyed. Mega kill.
Ben size bir tane video atacaktım. Onu unuttum atmayı. Yani silindi artık zaten atamam. Nasıl yapıyorlarsa arka arkaya sınırsız şekilde saldır, geri çekil falan atabiliyorlar. Pıtı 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 böyle böyle vuruyorlar yani. Nasıl yapıyorlar?
Well played.
Ne yaptınız lan?
Has been slain.
Hey! Tig oyun yapmış.
Good game. Good game. Our turret has been destroyed.
Giremem.
Inhibitor turret is under attack. Our turret has been
Ne yapayım abi? Mümkün değil yani. Bir tane kule vermemek için de şu an ölmeye gerek yoktu.
enemy has been slain.
Asist nasıl alamıyorum ya? Bunlar nasıl sattılar? Büyük ihtimalle var ya Tigreal 5-4 kişiyi falan tuttu yani. Allah! Basamadım. Sen ne yapıyorsun orada? Deli oldu deli ya. Deli olan!
Good game.
Kardeşim ben takıma anlam veremiyorum. Bu şekilde seviyeli yazanlar genelde evli barklı 30 yaşında <laughs> adamlar oluyor. Başka kimse böyle yazmıyor yani. Kardeşim ben anlam veremiyorum. Hakaret yok. Tamamen oyuna bir sistem var. Kesebilirsin. İnfazı varsa keser. Kesersin lan. Şimdi o Zilong artık güvende değil. Kanka yük alacaktım ya. Bir sal da. Abicim öldük yine bak. Çık.
Game.
Aha!
Played.
Zilong! Zilong hayır! Zilong! Oğlum! Oğlum haddini bil. Kendine gel.
You have slain an enemy.
Adama bak lan.
Well played.
Oo. O değil var ya, beni orada kovalasalardı oyun bitmişti. Harbi o bitmişti yani oyun. Bu oyun nasıl geldi buralara ya? Tigreal'la uğraşıyoruz sabahtır. Gerek yok Tigreal'a. Aha. Kesemem. Taş taşlar yokken seni kesemem. Burayı it ve kaç Osman. Base at. Direkt base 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 geliyorlar. Geliyorlar. Şimdi bizim Lord almaya pikimiz gayet uygun. Ben eritirim o Lord'u. Bir Lord atsak çok güzel olacak ama 12 Lord'unu alalım. Oyun büyük ihtimalle epey bir uzayacak. Lütfen telefonum kasma. Lütfen. Kardeşim vurma şunlara da bir yük alalım ben.
Initiate retreat.
Kanka 12 olsaydı. Bir deneyeyim mi buradan şansımı?
Our turret is under attack. Has been destroyed. An ally has slain Lord. Our inhibitor turret is under attack. You destroyed the turret has been destroyed.
Öldün mü la? La kardeşim. Dur la. <laughs> Ya abi ya. Niye sıkıştırıyorsunuz bu kadar? Kanka ben devam edeceğinizi bile anlamadım ki. Gerek yoktu. Dakika 11 ile de niye Lord'a giriyoruz? Vallahi anlamıyorum. 10 saniye sonra girelim Lord'a. Hadi bakalım izliyoruz. Şu an izleyeceğiz. Tigreal'a bak, hasar yemiyor. Ama öldü. Ölmedi. Fiskesi var. Lord yok artık. Evet, 20 dakikalık oyuna hoş geldiniz. Ben yavaştan vantilatörümü ayarlayayım. Şöyle. Şurada kal kardeş. Hey kablo. Red'i ben alacağım bu arada ya. Abi Saber'a karşı hiç şansım yok. Yani yok etmem gerekiyor. Başka çaresi yok yani Saber'ın ölmesinin. Ben o açılan koridoru değerlendireceğim ya. Durun.
Down.
Aha.
Double kill.
Öl la.
Ally has been slain.
Aha. Link de öldü. Şu koridor şu an benim ekmeğim olması lazım. Ama şu koridorları niye sadece ben ittiriyorum gerçekten anlamıyorum. Tamam, bota gitmeye gerek yok. Bot bir şekilde ittirir kendi kendine. Şimdi zırh delmeyi bir koyalım. Bizim de yukarı koridor açık ve minyonları en çabuk itecek adam yine benim. Şu an 3 kişi ölü de. Kule açılmıyor.
Tigreal bela ya. Şu an Saber'da dahil mi acaba? Tek yeme oranım. Onu düşündüm bir an. Herkesi teklerim diyecektim ama. Tamam reis. Tigreal yemin ediyorum etten duvar ya. Gerçekten oynanmıyor ama yani manyak bir çar ya. Harbi diyorum manyak bir çar. Benim artık fightlarda işim bitti gibi arkadaşlar. Change hata yapmıyor. Saber'ı kesemiyorum. Zilong'u kesebilirim diyecekken Zilong düştü. Burada her yerde olabilirsin sen. Ormancıları Saber mıydı bunların? Var mı burada kimse? Bir hata. Haydi bir hata. Bir hata. Bir hata istiyorum sizden. Bizden biri öldü. Aha! Aha!
Down. Ally has been shut down.
Kes oğlum. Kes oğlum. Bitir oğlum oyunu. Allah bitmez. Bitmez, tek yerim. Tek yerim. Çok güzel lan. Aferin. De biter mi oyun? Bir tur daha minyon çıkarsa yetişebilirler. Bu yetişemezler. Tamam bitti.
Good game.
<laughs> Aha lan tamam. <laughs> Pardon. Pardon abi. Evet, normalde ikisi ayrı ayrı maçlarda ama şu an vakit kalmadı yine. O yüzden ikisini birleştirip atmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Videodan çıkmadan önce videoya beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.